Sharp TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sinan ve bugün Tuzak Günlüğü'nün ikinci bölümünü çekeceğiz. O zaman başlayalım. Evet. Hop. Arkadaşlar bugün size Herobrine'ın basit tuzaklarından birini göstereceğim. Oldukça basit. Ya birçok tuzağı vardı. İşte basitlerinden biri bu da işte. Eğer beğenilirse, ki zor, <laughs> beğenilirse diğer tuzaklarını da yaparız Herobrine'in falan. Takılırız öyle işte. Neyse, tuzağı anlatayım ben size şimdi. Obsidian'dan küçük bir oda var. Odacık. Burada da düğme var. Düğmeye basınca otomatik olarak kapı açılıyor tabi. Kapıyı açtık ya, içeri girdik. İçeride de hiçbir alt yok. Çıkamıyoruz da bu sefer. Tabi insanın şunu kırası geliyor. Işık taşını, evet. Bunu vurduğunuzda, kırdığınızda bunun içinden lav çıkıyor ve sizi yakıyor, kızartıyor. Tabi siz, ya ben game mode'da olduğum için direkt kırdı. Siz kırdığınızda bunu size ışık taşı mı, öyle bir ışık tozu gibi bir şey verecek, öyle bir şey verecek işte. Ya geri de koyamayacaksınız hemen onu. Clay de mesela aynı. Clay'i de kırdığınızda alttan bu sefer gelecek. Clay'in de o topları gelecek size. O yüzden <coughs> konuşamadım. O yüzden yani geri koyamayacaksınız. Kıramazsınız da zaten obsidyen. Ayvayı yiyorsunuz açıkçası. Şu kapının da bu arada yani böyle durmamalı bu kapı. Böyle durmamalı. Böyle duracak. Evet, prensip meselesi. Hop. Tamam. Şu şekilde <laughs> bir şey yaptım. Neyse. Bize gerekli olan malzemeler obsidyen, ışık taşı, demir kapı, kil ya da clay işte her ne olsa ve düğme. Ya mesela siz bu düğme, taş düğme yerine ne bileyim odun falan da odundan düğme de yapabilirsiniz, kullanabilirsiniz yani. Mesela şu obsidyen yerine de odun kullanabilirsiniz. Yani görünüşe bağlı tabii, nasıl hoşunuza gidiyorsa, ama odun pek tavsiye etmiyorum çünkü içeride olan kişiye çıkabilir yani direkt kırar çıkar odunu. Ama obsidyen'de böyle bir şey söz konusu sayılmaz. Neyse başlayalım hadi arkadaşlar. Hemen ölçüleri alalım. 3, 4, 5. Evet.
1, 3, 4, 5. Burası 5 olacak. 1, 2, 3. Burası da 3 olacak. 2, 3. Hayır. 2, 3. Evet. 2, 3. 2, 3. Tamam. Burası kaç olacak? 1, 2, 3, 4 olacak. 2, 3, 4. Burayı da kapayalım şöyle. Üstünü de kapayalım. Arkadaşlar yerleri de obsidyen yapın. Yani hiçbir yerden kurtulmaması lazım. Hah. Yalnız çok simetrik yaptım ha. Ayna etkisi. Bunun kapısı burada, bununkinin burada. <clears throat> Her neyse. Tamam, şimdi düğmeyi koyalım. İçeri girelim. Şöyle kapı. Hı. Ondan sonra şimdi buraya clay'lerimizi koyuyoruz. Burada ışık taşını koyuyoruz. Hop, şuradan çıkalım şöyle. Obsidyenimizi de koyduk. Ha, sen kal. Tamam. Abi de bize lav gerek. Ben onu niye eklemeyi unutmuşum ki? Neyse, bir de lav gerekiyor arkadaşlar. Oraya koymaya, şuraya eklemeyi unutmuşum onu. <clears throat> Güzelce lavı döküyoruz. Tamam. 2 küp boşluğunda dökün. Diğer türlü bunu koyamazsınız. Tamam, tuzağımız hazır. Herobrine'ın basit tuzaklarından biri. Evet, aynısını yaptık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın. Bu arada umarım beğenmişsinizdir. Neyse, görüşürüz.